A pair of jeans, a shirt or two. Didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world is in store. I wanna take it all in, I'm falling. The city's
Evet arkadaşlar, bugünkü rotamız Selçuk ve Meryem Ana'nın evini ziyaret edeceğiz. Yolculuğumuz yaklaşık 1 saat 15 dakika, 1,5 saat kadar falan sürecek. Hava oldukça sıcak. Bakalım o kadar yolu, o kadar geniş alanı nasıl gezeceğiz bilmiyorum. Haydi başlayalım.
Tabii ki
Arkadaşlar <laughs> Serap diyor ki ben arkada çocuk tutan kadın rolü oynamak istemiyorum, figüran olmak istemiyorum diyor. <laughs> Ben kamerayı Serap'a vereceğim.
ben bunu kabul etmiyorum.
<laughs> Serap başrolde oynayacak. <laughs> Bu serinin ikinci bölümünü çektiğimizde Serap'a başrol vereceğim. <laughs> Serap başrolde oynayacak.
Lütfen kapatın şu kamerayı.
<laughs> Metehan da küçük çocuk oyuncu. <laughs>
Evet. Yeni rotamız Yedi Uyuyanlar Mağarası.
Bu arada biraz yorucu oldu. Yol biraz yordu, kusura bakmayın. Yedi Uyuyanların hikayesini birçoğunuz duymuşsunuzdur arkadaşlar. Bunlar 7 kişiler. Yanlarında bir de köpek var. Allah inancı olduğu için zamanın kralı tarafından bunlar idam edilmek üzere peşlerine asker takılıyor. Sonrasında bunlar bir mağaraya sığınıyorlar. Mağarada yaklaşık olarak rivayete göre 300 yıl uyudukları söyleniyor. 300 yıl boyunca mağaranın girişi de kapalı kalıyor ve bunlar bir şekilde uyanmıyorlar zaten ve dışarıda çıkamıyorlar bu sebepten. 300 yıl sonra dışarıya çıktıklarında karınları acıkıyor doğal olarak. Ekmek almak için şehre iniyorlar. Şehre indiklerinde ekmeği alırken para uzatıyorlar ve ekmeği bunlara satan kişi bu parayı nereden aldıklarını soruyor. Ve bunlar da gündelik olarak kullandıklarını söylüyorlar ve bu paranın artık geçmediği, bu para 300 yıl önceki bir krala ait olduğu söyleniyor ve bunların 300 yıldır o mağarada uyudukları bir şekilde ortaya çıkıyor. Hikaye bu şekilde devam ediyor. Yalnız şöyle bir şey var. Bu yedi uyuyanlarla alakalı dünyanın değişik noktalarında farklı mağaraları işaret ediyorlar. Türkiye'de de 4 tane mağara var. Bunlardan bir tanesi burası. Birazdan yukarıya çıkacağız. Bakalım yukarıda bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, mağaranın Hemen girişinde şöyle bir istek ağacı var. Millet buraya daha önce bez bağlıyormuş ama <laughs> artık pandemi sürecinde <laughs> zannedersem koronavirüs geçsin diye şöyle görüyorsunuz muhtemelen. Maskelerini bağlamışlar. İlginç bir görüntü. Şurada da aynı şekilde bağlanan şeyler var. Evet, girişi burası. Yedi uyuyanların. Hemen bu kısımdan bir giriş yapacağız. Burada yalnız herkes her yere şöyle maskelerini bağlamış gördüğünüz gibi. Şuraya bir göz atmak istiyorum. Giriş yasak diyor ama bir bakalım ne var burada. Evet. Mermerden buraya bir yapı yapmışlar. Şu şekilde. İleride sanırım kilise benzeri bir yapı var ama buradan oraya geçmek sanırım yasak. Kapatmışlar. Burada bir lahit görüyorsunuz. Mezar taşı. Yukarıya çıkacağız. Evet, şöyle bir mağara görüyorum burada. Buraya da bir bakalım. Burası sanki böyle bir mezar yeri gibi. Taşlardan oyulmuş. Şu şekilde. Gayet de muntazam oyulmuş böyle. Evet, sanki buradan daha önce su çıkıyormuş gibi. Evet, muhtemelen çeşme falan olarak kullanılmış herhalde. Çünkü taşlarda bir süngütlenme söz konusu.
Seni bekliyoruz.
Muhtemelen oradan bir su çıkıyordu ve burası bir çeşme gibi kullanılıyordu. Hatta bir basamak falan da yapılmış. Ön tarafı da böyle duvarlarla çevrilmiş gibi. Şimdi yukarıya çıkacağız. Serap'la Metehan epeyce yukarı çıktılar. Bizim de kaderimizde bu var. Sürekli böyle yokuş tırmanıyoruz. Oldukça da yorucu oluyor. Evet. Burada da yine mezar olarak kullanılmış. Muhtemelen çok muntazam oyulmuş. Şu şekilde görüyorsunuz. Aynı şekilde şurada da bir tane var.
When you're dead, they never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken up. How sad.
Arkadaşlar maalesef yukarıya çıktık. Gördüğünüz gibi 3 yıl öncesinde kapatmışlar girişi. Bilmiyorum artık insanların zarar verdiği düşüncesi mi var, daha farklı bir düşünce mi? Yalnız o gittiğimiz yerde kilise benzeri bir yapı vardı gördünüz. Asıl mağaranın girişi biraz daha ilerideymiş. Yalnız girişi çok sıkıntılı bir yer olduğunu söyledi. Burada esnaflarla görüş, bahçelerin, tarlaların içinden geçmeniz gerekiyor dedi. Ulaşım anlamında biraz sıkıntı var. O yüzden Yedi Uyuyanlar gezisini burada kesiyoruz.
Şu anda Meryem Ana'nın evine çıkıyoruz.
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back.
İsa Aleyhisselam çarmıha gelindiğinde 33 yaşındaydı. Ve o zaman Kudüs'te annesinin güvende olmayacağını düşünerek annesini Meryem Ana'yı yakın arkadaşı Azizcan'a emanet eder. Azizcan Meryem Ana'yı Kudüs'ten alarak o zamanın ünlü kenti Efes'e getirir. Efes de Romalıların idaresinde olduğu için milattan sonra 33 yılında onu Bülbül Dağı'nın arka yamacındaki bu eve saklar. Ve Meryem Ana 101 yaşında vefat eder. Meryem Ana evi Vatikan tarafından kutsal ilan edilir ve dünyanın dört bir tarafından Hristiyanlar haç görevini yapmak için buraya gelirler.
We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting on to bring it home to me again.
Kutsal bir mekan olduğu için oldukça sessiz olmak gerekiyor. İçeride çekime izin vermediler. Çıkış kapısında çekmek zorunda kaldım. Biz de kendi usulümüzce Meryem Ana'ya dua okuyoruz.
The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door.
Bir de size şu bilgiyi vereyim. Akşam 5'te ziyaret sona eriyor. Kişi başı 10 lira alıyorlar girişinde. Otopark ücreti ekstra 15 lira alınıyor. Gelmek isteyenler için oldukça Efes Antik Kent'e yakın bir mekan. Buraya yol düşen uğramadan geçmesin. Mutlaka görülmesi gereken bir yer. Bakın çok güzel bakılmış. Çok güzel peyzajı yapılmış.
Güzel bakılan, yani layığına göre bakılan bir yer gerçekten. Bu havanın solunması gerekiyor.
Stockholm lights, the Stockholm lights. I'll see the Stockholm lights, the Stockholm lights, the Stockholm lights. The Stockholm lights.
When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Tear all
Bugünkü gezimiz burada sona eriyor. Size son olarak şöyle bir şey göstermek istedim. Görebiliyorsunuz sanırım. Şurada. Ve gerçekten muhteşem bir manzara. İzmir'in Selçuk ilçesi. Hemen şu dağın yamaçlarında Efes Antik Kenti kurulu. Bu yamaç boyu uzanıyor. Ve tepede burada yukarıda Meryem Ana'nın evi var.
Miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. I bet my life you'll be dancing on the moon. I bet my life you'll be dancing on the moon.